Misafirler müren yakalamışlar. Şimdi bir koşu onların yanına gidiyoruz.
Gel gel sana şey var ya.
Hani bakalım müren, nerede müren?
Aha gel.
Gel çek abi de fotoğrafı bırakacağız.
Ufaklık gördün mü? Genç dostumuz gördü mü?
Gördük abi.
Gördün mü? Tamam, şey yapmayalım da stres yapmayalım hayvana. Şöyle yavaşça bırakalım tekrar.
Bırakıyoruz bebeler.
Stres olmasın hayvan.
Şunu açıkta mı bırakayım biraz?
Çıkamadı çıkar yavaş yavaş.
Bu aradan uzaklaş, yavruları var.
Öyle yavrusu bakar mı acaba? Yok ya, zannetmiyorum.
Bakmaz mı? O zaman burada yuvası var. Bu da çok büyük değil zaten.
Daha büyükleri var mı? Daha büyüğü var mı?
Müren çizdi. Müren dişleriyle çizdi. <laughs> Günlük 2 dakikalık bir macera yaşadık. 2 dakikada Müren'i gördük. Videosunu çektik ve gönderdik. Şöyle size gün batımını göstererek bu videoyu bitireyim. 2 dakikalık ufak bir video yaptım. İyi akşamlar. Kameraya şeyle el, idil. Müren gördük de Müren'i videoya yakaladık. Evet. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bakalım belki kamerayı açmışken bir şeylere daha denk geliriz. Acayip sıcak ve inanılmaz Rüzgar var ya. Gece malzemelerin başında duracağız. Havanın dengesi gerçekten çok değişti ya. 2 hafta önce inanılmaz soğuktu. Çok ciddi soğuktu. Su da soğuktu. Rüzgar da soğuk esiyordu. Şu anda çok sıcak. Rüzgar da esiyor. Aynı şekilde rüzgar da esiyor. Fakat bu kez çok sıcak yani. Akşam malzemelerin başına bir şey gelmemesi için mecbur burada kalacağız. Rüzgardan kaynaklı uçabiliyorlar. Ya da zarar görebiliyorlar. Pek bir şey yok. Zaten rüzgardan dolayı çok fazla bir şey göremiyoruz. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere.